arkadaşlar. Bugün sizlere Samsung Galaxy Tab 3 8 8 Super AMOLED L7 onu açacağım. Gördüğünüz gibi. Burada şeyimiz var tabii ki. Tabletimiz. Ee, arkada özellikleri var. Buradaki yazısı var. Bak gördüğünüz gibi. Samsung Galaxy Tab 3 Nereden aldım diye soruyorsanız hızlıal.com'dan aldım. Güvenemiyorum çünkü internetten sipariş ettim. Güvenemiyorum yani. E, belirsiz herhalde. Ama ucuzdu ya bak. 700 liradan 700 liradan 500 TL'ye düşmüş. Ne kadar ucuz ya. Bilmiyorum. Ben de aldım. Kredi kartıyla aldım. İnternetten sipariş verdim. İnşallah düzgün bir şey çıkar yani bir, yani düzgün derken yani bundan çıktın güvenemediğim için yani korkuyorum. Ağzıma sıçarlar nasılsa. <laughs> ya sonra dur teknik özelliklerinden bahsedeyim sizlere. Ee, bak buradan görüyorsunuz Bluetooth, Wi-Fi, Android, Android. Sonra size bir full HD 500plik şey var bir buçuk gigabaytlık ramı var yani şeyli var odaklama sistemi var kamera batarya 4450 mh batarya var oha yani tüş ama ne kıyım ya gülme <laughs> <laughs> tuttu beni bir güzel işte KVK güvencesiyle ayrımcılık dünyası güvenceli ayrımcılık 16 GB'lık benim sürümüm Samsung. <laughs> ee, güvenemiyorum. Keşke iPlus'ları onları daha iyi. Bu cihaz Türkçe karakterlerin tamamını itifa Teknik özellikler uygundur diyor. Bu da arkadaşlar görebiliyorsanız yani gözünüz gör değildir yani. Ee, satılacağı ülke. Türkiye en son damını koyayım. Fransa yok zaten. Fransa'nın damını koyayım. Daha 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 damını koyayım bitti içine bakıyoruz. İçinde belki ne bilsin. Belki şey de çıkabilir yani. Boh da çıkabilir yani güvenmiyorum da. E tabi ki arkadaşlar dur açam. Gelin açam. Ah. Açtım gördüğünüz gibi. Açıyorum. Annesi. Gördüğünüz gibi açabiliyorum. Amına koyayım. diyeceğim. Amını sikanla, sikan bulacağım yani. Sönerlesine saydıracağım. İnşallah kötü bir şey çıkmaz. Hadi, hadi, hadi. Oooh, ah, ah. Amını sikan dişi çıkmadı yarağına soha bu nasıl bir iş? Hıyarına bakalım bir de. Oh, ha. Çürük neyse, anam, anam bir şey ama neyse boşun. Uçuyorlar. Aksaklarına bak. Ananın sikten çıktı. Biliydim böyle olacağını. Bir şey söyleyeyim. Bokuma gitti. Bokuma. Onun yerine. yanına. Gitseydim. Al ah. abet mini alsaydım da. abet mini alsaydım ondan daha iyi. Ben bak bu O adaptör o tata adaptör diyor ya Burada. bu hadi 500 TL bu. Anasını bari sen sikeyim ya. Lan e bu nedir ya? Milleti kandırıyorsunuz. Bu ne işkence? Tart tarafı tart tarafı. Garip moruz bir çocuk. Pezevenk. Anasını ya Allah'ım. Şükür gücüm olsun çocuklar. Bacınızı sikem hepinize. Aman aman. Şükür gücüm. Aman aman.